Çok yoruldum be anne. Sitemim ne yaradana ne de başka birine. Sitemim kendime, kaderime anne. Çok yoruldum be anne. Keşke doğurmasaydın beni, keşke. Hani derler ya evladın kaderi anneye benzer diye. Ben bu kaderi sevmedim. Sevemedim anne. Seni de ben gibi üzdüler. Seni de ben gibi ağlattılar. Seni de mi yordular? Hep içime atıyorum. Konuşsam bile anlamıyorlar. Sen hep ondan mı suskunsun anne? Hadi susma, konuş benimle. Ben seni anlarım belki de. Yok yok, yorma kendini. Sanırım dinleyecek gücüm yok anne. Yürek yorgun olunca tek kelime bile ağır geliyor bedene. Bu hayatın düzeni nerede? Adalet istiyorum anne. İyiler ağlamalı, kötüler mutlu olmalı ya da iyiler mutlu olmalı, kötüler yok olmalı. Doğru olan hangisiydi anne? Adalet istiyorum, adalet nerede? Sen hep dersin ki sen doğrudur, bırak eğri sansınlar. Sen iyi ol da onlar yaptıklarına utansınlar. Utanmıyorlar be anne, utanmıyorlar. Hani yazmıştım ya bir gün, ben insanlara yara olmadım hiç. Hep merhem oldum. Açılmış yaralarına düşerlerken ellerinden tutmaktan korkmadım. Onlarla düşerim diye ama insanlar çok acımasız be anne. Adalet istiyorum. Adalet nerede? Bu sabah ilk kez umutsuz başladım güne. Hayatında hiç isyan etmeyen ben bile isyan ettirdiler anne. Sitemim ne yaradana ne de başka birine. Sitemim doğduğum güne. Sitemim sadece kaderime anne.